Evet arkadaşlar, İtalya'nın orta yerlerinde bir bölgeye geldik. Burası bir köy yeri. Tarımla geçiniyorlar burada. Ama çok ilginçtir. Ben Rize'de çalıştım, Karadeniz bölgesinde. Karadeniz'den, Rize'den hiç farkı yok buranın. Şöyle ben göstereyim. Bakın arkadaşlar. Kamerayı çevireceğim birazdan. Tamamen Karadenizliyiz sanırsınız. Rize'nin tam gibi. Sadece Rize'den farkı burada çay yok. Ne var? Ne yetiştiriliyor? Bakla meşhur burada. Yöresel bakla yetiştiriyorlar. Aynı zamanda buğday, şu gördüğünüz alanlar tamam buğday gördüm. Ve arkalarda bakla var. Bakla yetiştiriyorlar. Oldukça da meşhur bakla burada. Şöyle kamerayı döndürüyorum.